Merhaba canlar, hadi bakalım niyet tutalım. Niyetinizle ilgili aşk hayatını geri plana atmışsınız ve iş konumuyla ilgili gece gündüz o kadar çok çalışıyorsunuz ki artık sosyal hayatınızla ilgili bir olayı geri plana bıraktığınız gibi artık sizi görenler işkolik diye söylemeye başlıyor. O kadar çaba, o kadar emek veriyorsunuz ki iş konumuzla ilgili ve diyorsunuz ki neden ben mevki sahibi olamıyorum, neden ben yükselemiyorum, bu kadar çabam boşa mı gidiyor diyorsunuz. Aslında bu sizin kendi düşünceniz. Çünkü patronlarınız gerçekten gözünün önünde her zaman sizi takip eden, nasıl çalıştığınızı bilen ve sizin çok sabırlı, çok iş olan, kolik olan bir insansınız. İşkolik olan bir insansınız. Ve bu yüzden de size güzel bir mevki verecekler. Ama sizin bu çalışma hızınıza karşı öyle bir mevki olsun diyorlar ki değsin diyorlar. Ve bunu da gerçekten başarıyı elde edeceksiniz. Sadece şurada biraz sıkıntılarınız var. Bu sıkıntılar işinizle ilgili. Ama bu sıkıntı sadece sizin kendi düşüncelerinizden kaynaklanan sıkıntı. Ve sizin bu yükselmeniz taş çatlasa bir vade içerisinde güzel bir haber, güzel bir sevinç yaşayacaksınız. Hem maddi yönden hem manevi yönden istediğiniz mevki üzerine adım atacaksınız. Yeter ki siz kendinizi bu kadar işe vermenize rağmen biraz da aşk hayatınızı düşünseniz daha iyi olmaz mı? Çünkü size öyle aşık olan ve her defa kendini ön plana atan bir kişi artık beni fark et der gibi çığlık atar gibi durmuş. Ve bu kişi üzerine büyük bir aydınlık yaşayacaksın, yeter ki istersen. Her şey gönlünüzce olsun. Kevşet demeyi unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Bitti.